Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde namazın sünnetlerini, mekruhlarını ve namazı bozan halleri okumuştuk. Nasip olursa bu dersimizde de vitir namazını ve imamlık ile cemaat bahislerini okuyacağız. O halde dersimize başlayalım. Faslun, bir bölüm ne hakkında? Fil vitri, vitir namazı hakkında bir bölüm. Şöyle ki vitir namazı üç rekattan ibaret olan bir namazdır ve kılınması da vacip olan bir namazdır. Yalnız Ramazan ayında cemaatle kılınır. İmam olan zat da üç rekatın hepsinde tekbirleri, tesmiyeleri ve kıraatı aşikare, yani açık bir şekilde yapar ve kunut duası imam ve cemaat tarafından gizlice okunur. Ramazan ayından başka günlerde ise vitir namazını cemaatle kılmak mekruhtur. Ve üç rekattan ibaret olan vitir namazı da şöyle kılınır. Önce o günün vitir namazını kılmaya niyet edilir. Sonra da iftitah tekbiri getirilerek namaza başlanır. Birinci rekatta kıyamda Subhaneke, sonra Eûzü Besmele, sonra Fatiha suresi ve sonra da Zamm-ı sure okunur. Sonra da rükûa gidilir ve rükûda üç kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Sonra da rükûdan kalkılıp secdelere gidilir ve secdede de üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir ve secdelerde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkınır. İkinci rekatta ise önce Besmele, sonra Fatiha suresi ve sonra Zamm-ı sure okunur. Sonra da rükûa gidilir ve yine rükûda tesbihler getirilir. Rükûdan kalkılıp secdelere gidilir ve secdelerde yine tesbihler getirilir. Sonra da secdelerden kalkılır. Birinci oturuş yapılır. Ve bu birinci oturuşta da sadece tahiyyat duası okunur. Tahiyyat duası okunduktan sonra da üçüncü rekata geçilir. Üçüncü rekatta başta Besmele çekilir. Sonra Fatiha suresi ve sonra da Zamm-ı sure okunur. Hemen sonra da kunut tekbirlerini almak için ellerini kaldırır ve kunut tekbirleri alınır. Sonra eller yine bağlanır ve bu halde kunut duası okunur. Kunut duası okunduktan sonra da rükû ve secdeler yapılır. Secdelerden sonra da ikinci oturuş yapılır. Ve bu ikinci oturuşta da tahiyyat duası, salli barik duaları ve Rabbena duaları okunur. Okunduktan sonra da ilk olarak sağ tarafa ve sonra da sol tarafa selam vererek namazdan çıkılır. Peki şimdi okuyalım. Hukmul vitri ve keyfiyetuhu. Vitir namazının hükmü ve keyfiyeti. Hukmuhu, vitir namazının hükmü vacibun, vaciptir. Ve huve, ve bu vitir namazı da selâthu rek'atin, üç rekattır. Kel mağribi, akşam namazı gibi ve yekra'u fi kulli rek'atin minhu'l fatihate ve sureten, ve vitir namazının her rekatında Fatiha suresi sonra da Zamm-ı sure okunur. Ve yeknutu fi'th-thâlifeti qable'r rükû'i, ve vitir namazının üçüncü Rekatında rükûa gitmeden önce kunut tekbirleri alınır. Ve yerfa'u yedeyhi ve eller kaldırılır ve yukebbiru ve tekbir alınır. Kunut tekbirleri. Sümme yekunutu, sonra da kunut duası okunur. Kunut duasını bilmeyen kişi de sadece Rabbena atina ayetini dua niyetiyle okuyabilir. Onu da bilmiyorsa üç kere Allahümme gfirli diyebilir ya da üç kere Ya Rabbi demesi de caizdir. Ve la kunute fi gayril vitri ve vitir namazının dışındaki hiçbir namazda da kunut yapılmaz. Yalnız bir bela, fitne, musibet vaki olduğu esnada sabah namazının farzında kunut yapılır. Ve la yusallel vitru bi cemaatin ve vitir namazı da cemaatle asla kılınmaz. İlla fi şehri Ramazan, sadece Ramazan ayında teravih namazlarından sonra cemaatle kılınır. Peki o halde cemaatle imamlık bölümüne geçiş yapalım. Faslun fil cemaati vel imameti, İmamlık ile cemaat hakkında bir bölüm. Şöyle ki akıllı ve buluğ çağına girmiş, hür ve meşakkatsiz bir halde namaz kılmaya imkan bulan erkek Müslümanlar toplanıp cemaatle namaz kılmaları müekket sünnettir. Cemaate devam etmek ise İslam şiarı ve imanın alametlerindendir. Ve cemaatle kılınan namazda kendisine uyulan zata imam denir. Bu zatın vazifesine de imamet denir. İmama uymaya, yani bir kimsenin kendi namazını imamın namazına bağlamasına iktida ve ittiba adı verilir. Bu kimseye de muktedi, muttebi ve me'mun gibi adlar verilmiştir. Kendi başına namaz kılana da münferit denmiştir. Hukmuhuma, imamlık ve cemaatin hükümleri ise nedir? Şartu sıhhatin, cemaat namazın geçerli olmasının şartıdır. Nerede? Fil cum'ati vel ideyni, bayram namazlarında ve cuma namazında. Yani cuma namazı ve bayram namazları geçerli olabilmeleri için cemaat şarttır. Olmazsa olmazdır. Ve sünnetun müekkedetun, ve cemaatle namaz kılmak da sünneti müekkettir. Fis salavatil mektubeti, farz olan beş vakit namazlarda. Yani beş vakit namazları cemaatle kılmak da sünneti müekkettir. Ve yukrahu cemaatun nisai, ve kadınların cemaat yapmasıysa mekruhtur. Yani kadının kadına imamlık yapması mekruh olmasına rağmen sahihtir. Yani namaz geçerlidir. Şayet kadınlar kendi aralarında cemaat kuracak olsalar imam olacak kadın aralarında aynı hizada durur. Önlerine geçmez. Zira kadının öne geçmesi de ayrıca mekruhtur. Ve la tecuzu imametun nisai, ve kadınların imamlık yapması caiz değildir. Daha ve sıbiyani, ve çocukların imamlık yapması caiz değildir. Kim için? Lirricali, erkeklere. Yani kadınların ve çocukların akıllı ve buluğ çağına girmiş erkekler için imamlık yapmaları caiz değildir. Burada birkaç tane daha imamlık ile cemaatin hükümlerinden bahsedelim. Mesela imam olabilmenin başlıca şartları Müslüman olmak, akıllı olmak, buluğ çağına girmiş olması, erkek olması, Kur'an-ı Kerim okuyabilmesi ve özür sahibi olmamasıdır. Ve başkasının evinde imam olacak kimse ev sahibinin izniyle imamlık yapar. Başkasının evinde tek başına namaz kılacak kimse de ev sahibinden izin istemelidir. Daha faziletli olan budur.
Fasık veya bidat ehli kimsenin imamlık yapması da tahriben mekruhtur. Ve kişinin haklı sebeplerden dolayı kendisini istemeyen bir cemaate namaz kıldırması mekruhtur. Ve imamlık yapacak kişi cemaati nefret ettirecek şeylerden uzak durmalıdır. Mesela imamın kıraati veya tesbihleri cemaate ağırlık verecek kadar uzatması doğru değildir. Bu hususta sünnetin en az mertebesiyle yetinmelidir. Zira uzatmak cemaatin nefretine sebebiyet verir. Bu ise mekruhtur. Ve imamın namazdayken kendisine kolay gelen ayet ve sureleri okuması vaciptir. Henüz kuvvetlice ezberlememiş olduğu ayetleri okumamalı, dolayısıyla cemaati hatırlatmaya mecbur bırakmamalıdır. Ve cemaatin bir kişiden fazla olması şart değildir. Geçerli bir mazeret bulunmaksızın evde cemaatle namaz kılıp camiye gitmemek bid'at ve mekruh olmaktan uzak görülmemektedir. Ve imama uyan kimse imama uymaya niyet etmiş olmalı ve kıldıkları farz namaz aynı namaz olmalıdır. Ve namaz kılanın yüzüne karşı oturmak mekruhtur. Ve imam namaza başlamak için ellerini kaldırmasa, Subhaneke duasını okumasa, intikal tekbirlerini getirmese, secde ve rükûdaki tesbihleri yapmasa, Semi'allahu limen hamide demese, tahiyyatı terk etse, selamları terk etse bu hususlarda cemaat imama uymaz. Bunları yapar. Ve cemaatle kılınan namazlarda safların düzgün olup aralarında boşluk olmamasına dikkat edilmesi gerekir. İmam bunun için dikkatli olur ve cemaati gözlemler. Ve sadece gevşeklik ve tembellik yüzünden cemaati terk eden kişi tazir edilir. Şahitliği kabul edilmez. İmamın bidatçı olmasından dolayı cemaati terk eden kimse tazir edilmez. Peki devam edelim. Sahha ve sahihtir. Ne sahihtir? İktidâul mütevetti'i bil müteyemmimi. Abdestli olan bir kimsenin teyemmüm abdesti almış olan bir kimseye uyması geçerlidir. Daha vel gâsili bil mâsihi. Ayaklarını yıkamış olan bir kimsenin ayaklarındaki mest üzerine mes yapmış olan bir kimseye uyması yine geçerlidir. Daha vel kaimi bil kaidi. Namazı ayakta kılan bir kimsenin namazı oturarak kılan bir kimseye uyması yine geçerlidir. Daha vel müteneffili bil müfteridi. Ve nafile kılan bir kimsenin farz namaz kılan bir kimseye uyması geçerlidir, sahihtir. Peki devam edelim. Kurihe ve mekruhtur. Mekruh olan nedir? İmametül abdi. Köle olan bir kimsenin imamlık yapması mekruhtur. Ancak ilmi çok iyi olanlar, alim olan köleler müstesnadır. Onların ilimleri çok olduğundan dolayı imamlık yapabilirler. Daha vel a'rabiyyi ve köylünün imamlık yapması mekruhtur. Çünkü kıraati düzgün olmayabilir. Dolayısıyla imamlık yapması mekruhtur. Vel a'ma ve ama olan, yani gözleri görmeyenin imamlık yapması da mekruhtur. Çünkü gözleri görmeyen kimselerde üzerlerine gelecek necasetten korunamama ihtimali olduğundan dolayı imamlık yapmaları mekruhtur. Vel fasiki, fasık olan bir kimsenin imamlık yapması mekruhtur. Ve veledi zina ve veledi zina olanın imamlık yapması yine mekruhtur. Vel mübtedi'i ve bidatçı olan bir kimsenin imamlık yapması da mekruhtur.
Velev şayet tekaddemu ve sallu, saymış olduğumuz bu kimseler imamlığa geçip namaz kıldırsalar caze, namazlar caizdir ancak mekruh olurlar. Tertibu sufufi ve safların tertibi ise, düzeni ise ne şekildedir? Yakifu vahidu an yeminil imami. Eğer cemaatte bir kimse varsa imamın sağ tarafında ancak bir topuk mesafesi gerisinde durur. Vel ekseru, eğer cemaat birden fazlaysa halfehu, imamın arkasında namaza dururlar. Ve yusaffur ricalu, ve namazlarda birinci safta erkekler durur. Thümme sıbyanu, sonra da çocuklar durur. Thümmel hunâsâ, sonra da hünasa, yani çift cinsiyetliler dururlar. Thümmen nisa'u, sonra da kadınlar saf alırlar. Yani ilk safta erkekler yer alır, hemen ardında çocuklar, ondan sonra hünsalar, ondan sonra da kadınlar saf alırlar. Peki dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.